Yok. Öyle bir şey yok. Şimdi arkadaşlar dün biz kliplerin hepsini indirdik. Yaklaşık olarak bir buçuk gün sürdü. Ee, bakın burada mazi var mazi. O girmiyor bak girmiyor. Yayın açın bizim ekip yayın açın. Şimdi size geçmişte ne kadar şişman olduğumu ve şu an ne kadar formda olduğumu sistem çöktü amına koyayım. Bir dakika şunu da şuraya alayım. 3080'i taktın mı sen abi? Yok. Klip indiriyordu. Aslında. Takamadım ki. Aa, doğru. Aferin. Bilgisayarın kaç gün... Gündür... Tukan bilgisayarı 16 gündür açık arkadaşlar. 16 <laughs> gündür kapanmıyormuş bilgisayar. Evet arkadaşlar burada bir mazi var. Yani nasıl desem. ilk günden... Fulya niye burada ya? Bu ne? <laughs> Reis ya, bakar mısın abi? Ya abi sana bir şey söyleyeyim mi? Ya. Kız olsam ilk sana veririm. Şu an Harcar. harcarsın yani, bak nefesimi kesersin. <laughs> Tam <Tabii>. pavyondan <laughs> hatun ya. kaldıracak tip Evet ya. evet. Tam böyle pataküte yani, anladın mı? Göte şaplaklı. <laughs> ya oğlum <laughs> git şu ciğerlerini <gülüyor> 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 bir temizlet, bak ciddiyim, ölüyorsun oğlum, haberin yok ha. Evet, abi abi. Bıraklar gibi Bu, bu, bu senin gülme stilin değil, bu ciğerlerin. Ölmüş senin. Bak ciddiyim. Abi farajit, alerjisi, sigara soğuk. Esik mal mısın amına koyayım? Niye böyle bir şey yapıyorsun kendine? Abi farajit Allah vergisi. 32 bir... yaşında da değilsin yani benim gibi. 10, 20 yaşında adamsın da oğlum. Bu ne ya? Abi sen 34 yaşında değil mi? Lan ne oğlum? Bir dakika dur şu var mı Kim sende? De, eyvallah. Kimde? Milletten Kaf'ta. sigara otlanıyor mu? Yani evet. E ondan olur. o. Çok sigara değiştirenci ciğeri öyle olur, otlakçı Her adamın ciğeri. Ha en azından Her benim kadar <laughs> iç oğlum, az iç yani. Otlakçı ciğeri evet, diyor. <laughs> <Or> var <mı>? o <laughs> arada. Günde iki paket. Bir şey söyleyeceğim, burada tarihler niye böyle? Yani... Abi herhalde o dörtlere doğru sonları Yo, oluyor. Yo, burada bir dengesizlik var lan. Dur bakayım, en aşağı indireyim. Onun mouse falan çalışmıyor burada. Abi ara yayında konuşanları izle. E, tamam kardeşim izle. O bildirim hmm. daha yeni geldi lan. Hadi be. Vallahi. Telefondan bildirim yeni geldi. Evet şu an bana daha yeni geldi abi. Vay arkadaş. Bana Twitch'te yeni geldi. Bana gelmiyor bile. Bana daha gelmedi. Oğlum hep güncel kliplerde ama gelmiyor abi. hiç. Karma mı olmuş orası biraz? Oğlum bir karma bir garip bu. Bu ne mesela? Karma. Bak bu çok eski tamam, değil, hadi bu hadi yeni hadi. evim. Tamam. <laughs> bu ne? ne, ne o, 8 aylık falan da o Aa bu dövmeyi yaptırdığım <laughs> yayın. Vay be, ulan bunlar var ya, şu torunlarıma anlatacağım bunları göstere göstere. Ö Allah ömür verirse. Bu neymiş? Benim için değerlisin. Kim bu ya? Aaa! <laughs> <laughs> Hala yere dökülüyor mı Deniz nasıl dün? Kırmızı. Deniz kim lan? <laughs> Ananın amı. Ne, ne lan? Aa Deniz seni buldum ben dün. Bak klip bu bulacağım şimdi. Abi Hadi var yeni. sesleri sıkmış. <laughs> Kameraya bakışlar atıyor. Abi baksana ya. <laughs> Yemin ediyorum. Lan oğlum. 89 kiloyum ya. E bunu bu yüzden açıyoruz arkadaşlar. Motivasyon bu neymiş? Yarın okulunuz yok. Kafanız rahat olsun. Keyfini çıkartın hafta sonunu. Eee... ders çalışın bol bol. Bir işte öyle çok zaman geçirmeyin. <gülüyor> ben abi ben... <gülüyor> Siktir lan ya. Bu ne? Bu kim? Oğlum garip garip kızlar var. Yaptı mı yaptı sana yoksa yürüdü mü? Aa bu aşk hikayem. Kordi senin kamera Şş. Aa. Senin kamera bak. Tabi. Bu ne lan çok korkuyorum. Nutslara tamam. da o kamerayla başvurduydum. Başka videoda da var. oğlum zayıflığıma ya. Yere eğile biliyorum ama. <laughs> Oy Demirel takip ediyordu. Oy beni ilk takip ettiği anı buldum lan. Dur bir dakika şunu ben ona yollarım. Neredeydi lan o klip? Burayı var ya oturup bir gün mesai harcayıp izlesek neler çıkar buradan neler ne disler ne laflar ne dostluklar Abi ne hainlikler. Ne, hani her şeyi hatırlıyoruz ama hiçbir aklımıza gelmiyor. Evet görünce her direkt hatırlıyoruz. Her bir klibi olduğunu izleyip ama o kadar şeyi düşününce hatırlayamıyoruz. Bu sonlar be oyun. Ultima Online. Dur oğlum ben az önce bir klip açtım nerede o ya? Abi tam ortalardaydı. Abi böyle yerde çöktüm. Yerde oturuyorsun aynen bak tam ortanın iki sağ. Ha gördüm gördüm. Dur şunu alayım. Bakayım başka. Ultima oyun yayını yok mu? Ha izlemezsiniz. Ne yapacaksınız ultimi? Ya? Ultima öğretici yayın. YouTube'da var YouTube'da, YouTube'da var. Izleyin. Bıraksanız oynarım da rahat bırakmıyorlar ki. Oo yayına bak. <laughs> bak oğlum şeyin boku var bir sürü içeride. <laughs> ya, hep güncel ya eskileri bulmaya çalışıyorum da. Bunun tarihi yoktur çünkü. Tarihsizdir bunlar. Alparslan Bey siz nereliydiniz? Trabzon. Trabzon. Belli yavaştan bir şey ve kaydı da sinirlenince. Damarlarınızda var herhalde. Öyle oluyor öyle oluyor. De öyle, oluyor de... öyle oluyor, öyle oluyor. Öyle oluyor. Öyle oluyor. Emine <laughs> Sen burada mısın Haka? Ya Görkem Efes'e Prime. Yo buradaydım ha. Bak şu oyunu inanıyorum oynasam herkes sarar gene. Karınca. Geliştirilmiyor değil mi Oyun güzeldi bu arada. Baya gelişti oyun. Üf kamera açısına bak. Sen hatta sahibine bir şeyler demiştin sonra. Sahibine sövdüm sövdüm. <laughs> Facebook'ta. <gülüyor> Facebook mesajları vardı. İçinden geçtim onun. Aa burada adam osurduğunu yakalamıştı. Ne ya. oldu lan? Oğlum adam bin bitti <laughs> oldu. Sonra değil mi? Evet evet. Aynen öyle. <laughs> banladı ama koyayım. Ben zaten dur Benden Aa. ait botu. Ben bu adamın osurduğuna yemin edebilirim dur. Toplamda baktığımızda ve yaygınlığına Hiç kaçırmıyorum ya. Götle ilgili her şeyi yüzde yüz algım kavruyor bak. Toplamda baktığımızda ve yaygınlığı anlamıyor. <laughs> ya, bak. anlamıyor. Osurdu mu lan? <laughs> Korunmaktan kastımız, istenmeyen gebeliklerden korunmaksa, toplamda baktığımızda ve yaygınlığı anlamında. bıraktı galiba. Ha bunlar izde izde bitmez Güzel, ya. Bir bu. böceğin ısırması, bir e, dağıtlanma söz konusu. E, her konuda bu şekilde dikkat... Oğlum kılav şimşeği obez yapmış. Fit kediyi ne veriyor? Ekmek arası toritos mu veriyorsun kedine, veriyorsun? Makarna yediriyor. Makarna mı <laughs> abi, yediriyorsun? Ne yapıyorsun ya? Şekler deniyorum. Tavuk falan veriyorum haşlanmış. Abi düzenini Arada bozmuş mi? kedinin. Eve e, gelince. Çok bitmiş ya. Kurumama yemeyecek hayvan. Doğru kurumamayı deli gibi yiyor. Yiyor mu? Yo yiyor, yiyor. bayağı yiyor. Közüm Öküz gibi babam oldu. Adam da 180. Üstüne cila olarak. 186 adam. Şu an 179 <laughs> Arada bir yaş mama böyle kurumamanın yanına. Pis, pişmiş zararlı değil miydi onlara? Yok lan tavuğun çiğ verilir mi kedi? Çiğ verirsen zararlı haşlanmış vermen lazım. Niye yağda pişirsen ne oluyor ki? Kızartma tavuk mu vereceğim Necmiye? Belki sever oğlum ne biliyorsun? Sıcak vermeyeceksin yani. <laughs> önemli olan. Sıcak verirsen sıcak ver. Yağ bize de zarar var Necmiye de olur. Allah ben benimkilere sucuk falan veriyorum gayet diyorlar pişirip. Neyse ben artık dalmıyorum bunu ve siliyorum bu klipleri. Bismillah Bilal deyip... <laughs> Ramus'a bak. Ya dosyadan siliyormuşsun abi. Neyi? Biz buradan bu arada klip arasan klip bulamayız ya. Bulamazsın oğlum ya. mümkün değil baksana yani. Bunu nasıl bulasın? Karman çorman bir şey bu ya. Tarihi falan hiçbir şey yok. <laughs> Hiç <hatırladım>. Sinirim bozuldu. <laughs> Böyle düşünün. Bunları ne yapacağım biliyor musun? Bir ne tane... Ee, Ekip kuracağım. Şey... İnternette bir yere yükleyeceğim bunları. Var ya bu neydi lan onu? Cloud bir he. sistemi. Ya millet böyle girip keyfi girip izleyip altına oradan da içerikle ilgili ama. bir şey yazacak mesela. Mesela bir izleyecek rahine canı sıkılınca bakacak. Diyecek ya bunun içeriği şu. Başlığını değiştirecek. Abi onu, YouTube onu, kanalı. Onu bir ara konuştuk. Bak izleyiciler yapar onu mesela. hani Güzel kliplerin dakikasını yazarlar altına mesela. Ama baş edilmez, İsmi değil. değiştirmeye yetkisi olacak ama şey silmeye olmayacak mesela ayarlayacaksın onu. Oğlum 18 İyiyim, bin evet. tane evet. klip var Burçay. 18 bin. <laughs> Bu da kolay. <laughs> kolay. <ki>. <laughs> Hazır Eyo. Bak evet.

Küfür konusu konuşuldu. <laughs> o an dur çıkartıp göstermiş miyim lan ne oluyor? DC değil lan bu. Ha. Al. Şu tişörtü şimdi giydiğim zaman meme kısmından Hulk ne oluyor biliyor musun? Böyle cimcik atıyor. <laughs> Hulk. Hulk olmuş dört katı. Tamam mı? Şu kap şey var ya Kaptan Amerika. O dört katı dört x oluyor. Göbek kısmında kalıyor bir de şişmanlıyor da. Bir gün bu tişörtü giyeceğim. O şey gördük ya abi böyle böyle koyu lacivert iyice yıldızlı. Abi evet o Şöyle. benim kostümüm gibiydi bu arada. Baksan abi şu hala bakmıyorum. çok gururluyum. Hala aklıma gelince gözlerim doluyor. Yalan yok. O yayında çok zor. Sigarayı bıraktım. Zaten. Bak tam bu dönemlerde fitim efsaneyim, yakışıklıyım. Sigarayı bıraktırdılar bana. Ondan sonra bu oldum ama Sigarayı da bırakamadım. Ne anladım bu işten ben? Yani hiçbir türlü kazanç elde edemedim bu eylemde yani. Nasıl böyle bir şey oldu bilmiyorum. Tamamen zararını bir eylem. Ha bak bu tişört bu. <laughs> Neyse içinden benim anladığım bir var hem de... Hadi yar. Nerede o? Oh. Uş. Sana bir şey söyleyeyim mi? yara? Çok güzel değil mi ya? Çok güzel değil mi şuna bu? Ne o? Ne o lan? Bu onu hiç yaklaştır. Bak eski yayın girişim. Dün de görmüştüm. Lagerta bebeğim. Limon attım dönmedi. <gülüyor> <gülüyor> Limon yanına da kılıç koydum. Herkes etkilenir. <laughs> <laughs> ben, aa, eski klipler bunlar işte bak. Aa, buldum buldum. Bak denize bak hey. Leo Reis. Leo aa, man. Dur bir dakika. Oh man. Leo Tissin <laughs> dur bakayım yanıma geldiği bir an vardır illaki. Kameraya bakış atıyordu kameraya. Aynen aynen böyle kesik bakışlar. Bak görüyor musun? O kol hep masanın üzerinde ve kol kasılıyor her daim. Şimdi <laughs> o diyecek ki yo benim doğal halim bu abi. Girişini <laughs> gördün mü? Ya nerede o denizin kameranın önünde konuştuğumuz bir an vardı ya. ES Esmar yaptığım vardı İngilizce. hatırlıyorum. Ali sen Esmar yapsana bir daha. Yok abi ya. <gülüyor> <gülüyor> Artık kanalı video olmaz. <laughs> Utandım. Bu aslında çok planlanmış bir şey değil. Hani YouTuber olayım, Twitch yayıncısı olayım diye başlamadım. Youtube'a ee, YouTuber Evet, arkadaşlara da oyuna geçmeden önce şu klipleri ben bir okutayım. Bismillahirrahmanirrahim. Görüşmek üzere. Hay lan buradayım. Ha kliplere dedim abi. Ha. Sonuna kadar siliyor musun klipleri? S kalıcı siliyorum şu an. Bence cloud'a bir yer atım. Kaç GB ki? Attık olmuştu or oraya Şu dosyaydı. Olsa... 400 GB video, video indirdi. Evet Twitch'ten siliyorsun ben oradan da sileceğim sana. Evet arkadaşlar kanalımın klipleri. Kanalımın Benim tüm aldım. kliplerini Gerçekten. sil. Aa biz şimdi linklerle tıklayamayacağız mı oralara? Hayır. Benim şarkı söylediklerim var. Onları indirdik işte de bu kim bu bulursak artık. Nereden bulacağız abi 20 bin klibin içinde? Yapma ne oğlum yapmak zorundayım ama <laughs> koyayım zevkimden silmiyorum. Strike yiyorum kanal kapatılacak oğlum yoksa. Yapma be abi. Aga be. Eşşan. Bundan bu müzikten de yiyeceğiz şimdi. <laughs> Bundan da yiyeceğiz abi. Evet. <laughs> pardon pardon. Bunu <Ara gülüyor> ağzımızdan verdik ya. <laughs> ben onu unuttum ya onu unuttum. Gel bakayım babacana basıyorum. Yapma be ya. Herhalde bir uyarı Doğru. veriyordur değil mi? Hoş geldin kardeşim. bulduk. Chat hepsini siliyor direkt. Tüm kliplerin silinsin mi? Uyarı. Sil Silme be. Abi. İstediğinize emin misiniz? Eminim çünkü bunu bana sen söylüyorsun. Bunu <laughs> bana söyleyen sensin. Bu eylem geri alınamaz. Biliyorum. Onu da sen söyledin. Tüm klipleriniz kalıcı olarak silinecektir. Yine sen söyledin. Bak emin benim burada iyiliğimi düşünüyor anladın mı? Yapma diyor. Bu arada Reddit'te bir post var. Orada söylendiğine göre tuşa basmadan önce bunu anlatayım da sonra istiyorsan bas. Klipleri silmiş olmamızın bir anlamı yokmuş. Zaten tekrardan erişilebiliyormuş. Falan filan diye bir post var. Eğer bir firma istedikten sonra her türlü erişiyormuş. Tam da işte erişemeyecek bir sildiğimiz için değil mi? değil işte orada yazan posta göre eee o öyle olmuyormuş yani dur bak hatta bulup atayım. Şimdi ben arkadan abi. anılar açtım. Bunu hızlı çalayım yakalanmaz ki bu. 1.25'i alsan abi. Ha öyle yaptım. Sen hepsini indirdin değil mi? Bunlar? akşam içimde hüzün var. Gözümde canlandı anılar. Ağlamak istiyorum, haykırmak istiyorum. Bu akşam içimde hüzün var. Sensiz geçmiyor bu akşamlar. Gönlümde dinmiyor arzular. Kavuşmak istiyorum, sarılmak istiyorum. Bak bizi bekliyor anılar. Oh anılar, anılar. Şimdi gözümde canlandılar. Oh anılar. Sahip olduğunuz klip sayısına bağlı olarak dediğine göre herhalde bir 4 gün sürecek. Bunu sil sil <gülüyor> <gülüyor> 20, bin kapattırıyor. 20 bin klip var çünkü. Peki abi 20 bin klibi silip anılardan strike gelsin. <laughs> <laughs> çok güzel <laughs> <çok, gülüyor> hiçbir şey kardeşim.